Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte slime challenge yapıyoruz. Bu slime challenge'ı nasıl mı yapacağız hemen anlatayım. Sıcak soğuk slime challenge yapıyoruz. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi babam sakladı. 30 saniye, ben 30 saniye Ekin aramaya başlayacak.
Evet.
Ve baba kronometreyi başlatabilirsin.
Tamam. Başlayabilirsiniz. 30 saniyeniz var. Bitti.
Bitti mi? Tüh ya.
Pembeyi ben alacağım.
Evet.
Şimdi sıra Ekin'de.
Hazırsan Ekin 1, 2, 3, başla. Biraz Zeynep'e yardım edelim. Çünkü biraz fazla yoruldu. Soğuk, soğuk, soğuk. Ekin'in de süresi bitti. Şimdi bir ufak bir tekrar şey yapacağız. Çünkü daha bulunmayan eşyalar var. Şu an yine Zeynep olacak. Evet Zeynep, 1, 2, 3 deyince tekrar başlayacağız. 1, 2, 3, başla.
Tamam.
Soğuk, soğuk, soğuk,
Ya sıcak vermişsin.
soğuk, sıcak, soğuk, soğuk, sıcak, sıcak.
Yok.
Evet, süresi bitti.
Buldum. Ya pembe ben istiyorum.
Süren bitti. O senin değil artık. O süren bittikten sonra sen onu buldun. Ben onu tekrar şimdi saklayacağım.
Sonra geleceğiz.
Ekin, hazırsan başlayacağız. 1, 2, 3 deyince başla. Soğuk, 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 soğuk,
Hadi Ekin, hadi, hadi. Ekin hadi, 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 hadi.
soğuk, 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 sıcak, sıcak.
Hadi, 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 hadi. Hadi.
Evet, Ekin iki tane buldu.
İkisini de buldu.
Geriye bir tane kaldı. Ekin soğuk, soğuk, Yarışma devam ediyor.
Ekin bak Bana bak.
Hadi. Soğuk, sıcak, sıcak ve buldu. Tamamdır. Yarışmayı şu an başa baş kazandılar.
Bu ortak.
Evet.
Evet, oyunu Zeynep sen devam ettirebilirsin artık.
Evet arkadaşlar, şimdi slime'larımızı yapmaya başlıyoruz. Bir de video başında şunu söylemeyi unuttum. Şu şeffaf olan yarı yarıya paylaşacağız. O yüzden bu ortak. Şu üçü ortak. Evet Ekin, başlayabiliriz. İlk hangisini döksem ya?
Kızım keşke benim olsaydı.
Yapacak bir şey yok.
Ama neyse, bunu beni yumuşatır.
Evet, evet. Doğru.
Ben pembeyle başlıyorum.
Ben de maviyle başlıyorum.
Ohuhu. Oo, çok güzel. Abla bak.
Ekin kollarını sıyır.
Dur. Sıyacağım şimdi bakayım.
Gelip bizi gösterebilir misin?
Çok güzel olacak benimki. Çok güzel. Şuna boya koyayım mı acaba? Olur mu? Hadi koyayım. Yeşili şimdi koyuyorum.
Ben daha birinciyi koyamadım.
Ya kahverengi olmayacak.
Evet.
Ne olacak abla benimki?
Seninki çok güzel bir renk olacak gibi görünüyor. Ah, açamadım bunu. Neyse, bu kalsın. Sarımı şimdi karıştırmak istiyorum. Aa, çok güzel. Tamam. Şimdi sarımı dökelim. Ah, açtım. Aa, sarı çok güzel. Dur, kapağını açıp yapacağım.
Bunu dökeceğim.
Hepsini dökme, bana da bırak. Tamam tamam, yeter. Ekin, Ekin yeter. Ekin. Heh.
Dur şurada koyayım.
Yoksa çok kötü olur slime. Tamam. Benim sarı slime'ım da bitti. Bit artık. Bitmek bilmeyen bir slime yapmışlar.
Arkadaşlar benimki şöyle çok güzel oldu.
Ben de şu benimkini de göster. Yeşil olacak demiştim. Yeşil bir slime yapacağım.
Ben de böyle ten rengi çok güzel bir slime yapacağım. Biraz ne dökeyim? Sim dökeyim.
Ah.
Sim çok güzel olur.
Aa, evet, benim simim de var.
Sim gözükmüyor.
Çok güzel bir yeşil renk oldu. Aa, Ekin seninki ne kadar güzel oldu.
Şöyle bir şey oldu. Seninki yeşil oldu.
Hı hı.
Şimdi ben şundan katmak istiyorum biraz.
Ama bunun rengi gözükmüyor ki.
Fazlalaştırmak istiyorum. Bir şey olmaz. <gasps> Eyvah. Slime kaşığım gitti. Evet. Başka ne katabilirim? Krem birazcık daha katacağım.
Ver.
Tamam.
Benimki çok çok güzel olacak. Bak yarısını katmamışsın abla şunun. Kaç tane sarı çıktı.
Bak dibinde duruyor ama gelmiyor. Burada böyle aka dursun. Ben slime'ımı karıştıracağım.
Benimki de güzel olacak ama. Güzel olacak mı sen de görüyorsun abla.
İyi ki daha fazla şey atmamışım, sim atmamışım. Çünkü şu an çok güzel oldu.
İçi ten rengi oldu. Biz bütün şeyini almışız.
Ya. Neyse biraz sonra sileriz.
Neyse. Bütün şeyini yapmışız. Bakar mısınız? Ten rengi olmuş. Beyaz.
Neyse bu daha akmaz artık.
Ben kapatalım. Kaşığım yok.
Rengi çok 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 güzel oldu.
Kaşığım nerede? Kaşığın içinde siyah gözüküyor.
Kaşığın içinde mi? Dur şununla alalım.
Kaşığım içinde. Ya ne yapacağım?
O kaşığı da aldıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, slime'larımız çok güzel oldu.
Merhaba. Güzel oldu. Hele benimkine bakın, çok güzel.
Arkadaşlar Ramazan geliyor ya, Ramazan pidesi yapacağım şimdi. Bakın şimdi.
Çok güzel ses çıkıyor.
Bakın bir de. En güzel slime nasıl ölçülürmüş?
Wow.
Uzamasından, paraşüt olmasından, bir de çıtırtısından. Birazdan ikimizin de slime'larını.
2 dakika ben gidip bir şey yapacağım arkadaşlar. Slime alıp.
Arkadaşlar. Şuna bakın. Çok güzel uzuyor. Oha!
Arkadaşlar ben yapmak istemiyorum şimdi. Aklıma ya.
Bakın gel be.
Ben de yapacağım aynısı.
En güzel slime sizin yaptığınız slime. Herkes kendine slime yapsın. Dışarıda alınan slime'lar neymiş? Bunlar onlar bunların yanında halt etmiş.
Paraşüt yaptım.
İlk defa yaptım.
Çok uzun zaman sonra, evet, zaman sonra, evet.
Ama
Evet, zaman sonra.
arkadaşlar bu beni kolaylaştırıyor. Benim bir tane daha pembe slime'ım var. O yapamıyorum. Hep yapıyorum, yapıyorum olmuyor. Bu çok güzel kolaylaştırıyor beni. Tarihimizler çok güzel oldu. İlk defa yaptım.
Bakın. Patlamayan paraşüt de yapmışım. Bak şimdi. Çok güzel. Ekin, ellerimizi temizleyelim. Birbirimizin slime'ına bakalım, tamam mı? Sonra da paraşüt yapmaya geçelim. Evet, elime böyle böyle. Hadi ellerini temizle Ekin.
Benim yapışmıyor ki.
Ben yaparken dur.
Bir de diyordum krem tıraş köpüğü atma diye.
Krem tıraş değil. Neydi?
Tıraş köpüğü.
Tıraş köpüğü. Ya çok güzel olmuş Ekin seninki.
Hadi ben de şuradan tutayım.
Dur bir kere uzatıp çıtırtlatmak. Çıtırtmak.
İşte benim, benim, benim bu benim.
Ekin'inkine bakın. Dur çıtırtlatacağım.
İşte benim bu benim, benim. Ben yaptım, ben yaptım.
Ben yaptım, ben yaptım.
Ben yaptım, ben yaptım.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.